Buraya tıklayın ve Tayo'nun kanalında Titipo ile tanışın.
Bu kuyruklu yıldız.
Tahmin ettiğimden çok daha hızlı gidiyor.
Hadi gidelim. Aa! Aa, motorumda bir sorun var. Aa, sanırım bozuldu.
Merak etme, ben seni çekerim.
Tamam.
Gidelim. Birazcık daha.
Dizel, başarabilirsin.
Evet, turbo gücü.
Evet.
Evet. Ha, başardık.
Ha, evet, nihayet.
<laughs> Oh! Dünyaya çok yakınız. Patlayıcıları hazırlayalım.
Tamam. Patlayıcı hazır.
Patlayıcı hazır. Titipo, artık eve dönelim.
Tamam.
Gidiyoruz.
Ha?
Hey, bu ses de ne? Olamaz, yakıtım azalıyor.
Bu çok kötü. Beni çekmek için fazla yakıt harcamış olmalısın.
Patlayıcılar yakında patlayacak. Ne yapacağız şimdi?
Dizel, beni burada bırak ve git.
Ne?
Bensiz gidersen dünyaya dönecek yakıtın olur.
Olmaz, seni bırakmıyorum.
Artık git, çabuk ol Dizel. Fazla vaktin kalmadı.
Arkadaşımı nasıl bırakabilirim?
Çuf Çuf kasabasına iyi bak Dizel.
Titipo. <laughs>